2021 yılı ihracat rakamlarımız 2020'deki rakamlarımızın kat be kat üstünde çıkarak hepimizi gururlandırdı. Sonuç itibariyle su ürünleri ihracatı rakamsal bazda %25 artışla 2020'de 77 bin ton alan ihracatımız 97 bin tona çıktı. 409 milyon dolar olarak kapatmış olduğumuz 2020 ihracatımız da 2021 yılı 31.12.2021 tarihiyle 563 milyon dolara çıkartarak son zamanların büyük rekorunu kırdık. Tabii ki hedefimiz Allah nasip ederse 2023 yılında Türkiye su ürünleri ihracatının 2 milyar dolara çıkarttığımızda ilimizin ihracatının da 750 milyon dolar gibi ciddi manada bir rakama ulaşması hedefimiz.
İlimizde deniz kültür balık anlamında levrek, çupra, granyoz gibi balıkları yurt dışına ihraç ediyoruz. Tabii ki aynı zamanda Seydikemer Eşen Havzası'nda yetiştirilen alabalık ürünlerimizden de Hollanda'ya vesaire ihracatımızı yapıyoruz. Alabalık filetosu şeklinde. Bütün bunlar ilimiz için son derece değerli ve yaklaşık 84'e yakın ülkeye ilimizden su ürünleri ihracatı gerçekleştiriliyor. Tabii ki çok ciddi bir sektör. Yaklaşık 50 bin kişiye doğrudan ve dolaylı olarak istihdam sağlayan bir süreçten söz ediyoruz.